Kötü bir mağlubiyet aldık. Gerçekten bizi sevenleri, bizi destekleyenleri üzdük. Ama aslında çok rahat kazanabileceğimiz bir maçtı. Maça da çok iyi başladık. Rakip iki kere geldi. İki golü bulunca takım da biraz demoralize oldu. Sonra oyuna döndük. Skoru yakaladık. Çok net pozisyonlar kaçırdık. Ama tabii 10 kişi kalmamız bizi çok olumsuz etkiledi. İkinci yarının başında da geri dönüş için mücadeleyi göstermeye çalıştık. Ama tabii 10 kişi uzun süre oynamak çok kolay değil. O ara golü de bulamayınca iyice direncimiz düştü. Yani sonuçta kupadan elendik. Bizim asıl işimiz lig tabii ki. Erzurumspor sonuçta kupada her sene yarı final, final oynamıyor. Tabii kupaya da kalsaydık iyi olurdu ama dediğim gibi demek ki hayırlısı böyleymiş. Biz ligde liderden 3 puan gerideyiz. Şampiyonluğun da en büyük adayı biziz. En iyi takım bizim takım. Rakip takım oyuncularının bize karşı ne kadar motive olduğunu, ne kadar üst düzey mücadele ettiğini görerek söylüyorum bunları. Bundan sonra da biz elimizden geldiği kadar mücadele edip sezon sonunda şampiyon olmak istiyoruz. Yani şu anda tamam dün kupadan elendik ama ya çok olumsuz bir hava, bir durum yaratacak bir şey yok yani. Sonuçta biz ligde emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Tam son 2-3 resmi maçta istediğimiz sonuçları alamadık ama tabii ki lig çok uzun bir maraton. Ben şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Herkesin de bize destek vermesini istiyorum. Açıkçası bu kadar iyi bir futbolcu topluluğu, bu kadar yani edilen, verilen mücadeleyi herkes görüyor. Tabii taraftarın da belli bir nebze de tepkisini anlamak normal ama öyle oyuncuları tek tek yuhlamak ben hiç yakıştıramadım açıkçası. Hani bize gerçek anlamda destek verecek taraftarları biz tribünlere bekliyoruz. Yuhlayacak taraftar hiç gelmesin. Kesinlikle bunu net bir şekilde söylüyoruz yani. Bizi yuhlayacak, bir maç kaybedince yuhlayacak taraftarı biz tribünde görmek istemiyoruz açıkçası. Bize gerçek anlamda destek veren, kötü günümüzde yanında olan gerçek Erzurumludur, gerçek Dadaş'tır. O yüzden çok da kötü bir durum yok. Yani ortada. Sadece planlarımızın dışında bir kupadan elendik. Bütün ilgimizi lige vereceğiz, bütün konsantremizi. Dediğim gibi inşallah da şampiyon olacağız. Şimdi şöyle bir durum oldu. Hoca 10 kişi kaldık. 3-1 mağlup duruma düştü. İkinci yarının başında hani golü yemesek daha kontrollü oynayıp belki sonlara doğru golü bulacağız. Ama ikinci yarının başında da gol yiyince 3-1 oldu. Şimdi oradan dönmek 10 kişiyle kolay değil. Hoca da oyuncu değişiklikleriyle risk aldı.
Hani bir an önce golü bulma adına. O ara 15 dakika yüklendik. Pozisyonlarımız da var. O 15 dakikada bir gol bulamayınca ister istemez direnç kırılıyor. Şimdi biz de orada mücadele veriyoruz. Yani öyle tribünden dışarıdan bakıldığı gibi kolay değil. Yani sonuçta bu vücut yorgunluk oluyor. Kaç maçtır üst düzey mücadele örneği gösteriyoruz. Hani kolay değil yani, öyle dışarıdan görüldüğü gibi oraya koş buraya koş değil. Yeri geliyor vücudun gitmiyor. Rakip 11 kişi, uzun süre 11'e 10 oynuyorsun. Hani bu çok kolay bir şey değil. Yani açıkçası tabii bu bir mazeret değil ama sonuçta zor bir durumdu. Tabii rakip de son 20 dakika iyice kontrolünü ele aldı. Yani ne oldu? Son 20 dakika vardı, yuhlanmaya başladı. Hani çok açıkçası ben çok etkilenmiyorum. Taraftar bazen böyle tepkiler verebiliyor ama orada gencecik kardeşlerimiz var. Gencecik arkadaşlarımız var. 20 dakika futbol 2 dakikada 2 gol oluyor. Yani neden ki bu tepki? Bir orta gelir, bir kafa vurursun, bir uzaktan şut, maç beraber olur. Yuhlamadan sonra iyice takım herkesin gördüğü gibi mücadele gücü düştü. Yani söyleyeceklerim benim bu kadar açıkçası. Yani ben böyle bir tepkiyi bu takımın en azından hak ettiğini düşünmüyorum. Ama çok önemli değil açıkçası. Biz bunun da üstesinden geleceğiz. Sezon sonunda şampiyon olunca yine herkes bizi burada alkışlayacak. Teşekkürler.